<laughs> Sinirlerim bozuldu.
Başladık.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ezgi'nin kanalına hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuza Ali ile birlikte hoş geldiniz. Şimdi size Instagram'dan soru sormuştum. Bizim hakkımızda merak ettiğiniz şeyler neler diye. Bu sorulardan sadece Ali ve benim hakkımda olanları eledim ve o şekilde buradan cevaplayacağız.
Bu arada sorulara ben bakmadım ha.
Bir bak istersen, sürpriz olmasın. <laughs> Sonrasında da kendim için ayrıca soru cevap yaparım.
Neyse.
Hani benim hakkımda merak ettikleriniz diye ama şu anda ikimiz hakkında konuşacağız.
Aynen. Beni daha çok merak ediyorsunuz. Şey yapalım. O yüzden.
Allah Allah.
Aynen.
Neyse, şu anda karantinadayız. <laughs> Arkadaşlar hepimizin olduğu gibi biz de karantinadayız. Ve bu süreci böyle video çekerek veya başka şeyler yaparak verimli geçirmeye çalışıyoruz. Ben bayağı video çektim yani. Hatta IGTV'ye de çektim.
Aynen.
Onu da izleyebilirsiniz Instagram sayfamdan. Bu şekilde sorularımıza geçebiliriz.
Haydi başlayalım.
Başlayalım. Ben okuyacağım soruları.
Tamam hadi.
Seçeceğim çünkü. Evet.
Saçım kabarmış.
Birinci soruyla başlıyorum. Nasıl tanıştınız diye çok fazla soru gelmiş. Aslında bunu biz bir video olarak çekmiştik. Ama yine buradan kısaca cevaplayalım. Ama nasıl tanıştığımızın hikayesini de o videomuzdan izleyebilirsiniz. Nasıl tanıştınız? Biri demiş ki nasıl tanıştınız? Tanınmadan evliliğe doğru giden süreci dinlemeyi isteriz demiş. Yine nasıl tanıştınız? Kısacası nasıl tanıştık? Onu anlatalım bir.
Sen başla istiyorsun.
Başlayayım. Ben ortaokulda okuduğum okuldan uzak, yani ayrıldım ve <laughs> evet, ve lisede Ali ile aynı okula gitti.
<laughs> Atıldı bu arada. Ben de Bilfen'deydim.
Ali de Bilfen, Ali okul vermiyorum aşkım bilerek.
Bilfen'den atıldım. Ne olacak Ezim? Ayıp bir şey mi ya?
Tamam peki, ben Enka'daydım. Enka'dan <laughs> Acarkent'e geçtim. Acarkent'teyken de Ali geldi.
Aynen. Ben de Bilfen'de sınıfta kaldım.
Acarkent Doğa.
Ben de öyle Acarkent Doğa'ya geçtim. Orada tanıştık.
Evet. Evet, orada tanıştık ve lise 3'te geldi Ali okula. Pardon, lise 2'de geldi.
Aynen.
Ben de kaçtaydım? Bir sene sonrasında tanıştık. Biz lise 3'te çıkmaya başladık. İlk tanıştığımızda da okulda tanıştık.
Aynen. Ezgi bana net bir şekilde yürüyordu. Ben de artık <clears throat> ayıp olmasın diye talebe karşılık vereyim dedim tabii.
Ben Ali'ye yürüdüm. Evet.
Şaka.
Hatta Atakan diye bir arkadaşım var işte, ona şey demiştim. Bu çocuk çok yakışıklı, ben buna yürüyeceğim falan demiştim. Atakan da dedi ki evlendikten sonra <laughs> ne kadar azimliymişsin, ben bu çocuğa yürüyeceğim deyip nikah masasına oturttun dedi. Böyle bir hikaye. Ali ile ilk tanışmamız benden langırt için 1 lira istedi.
Bir şey söyleyeyim bak, bu yalan hikaye. Her yerde aynı şeyi anlatıyor.
Ya <laughs> değil.
Öyle bir şey yok abi.
Bozuk parası yoktu, 1 lira istedi. Ben çok iyi hatırlıyorum ama bu hatırlamıyor.
<laughs> Hayır, dilenci miyim lan ben? Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Ben 1 lira falan istemedim.
Neyse, böyle ilk tanıştık ama onu tanışmadan saymıyoruz.
Ben hatırlamıyorum. Belki de istemiş de olabilirim.
Sonrasında istedi.
Yani herkesten istiyorduk 1 lira kalmayınca da.
Neyse, ondan sonrasında böyle beni Benim masama oturdu, poker masama, Facebook'tan ekledi falan.
<laughs> Çok saçma bir hikaye.
Tabii okulda birbirimizi görüyoruz falan filan.
<laughs>
Bu şekilde konuşmaya başladık. Böyle şeyler oldu. Böyle tanıştık yani, okuldan tanışıyoruz aslında. Arkadaş ortamımız falan da aynıydı.
Aynen, çok ortak arkadaşımız da vardı.
Ama çok zıt olduğumuz için bir iki arkadaşımız o süreçte Amerika'daydı. İnanmadılar bizim çıkmaya başladığımıza falan. Çok zıt iki insanlardık.
Çünkü çok alakasızdık.
Ama bir şekilde orta noktayı bulduk ve bunca zaman bu süreç, evlilik sürecine doğru geldik ve evlendik ve evliyiz çok şükür.
Aynen.
<laughs> Tanışma hikayemiz bu yani, okulda tanıştık. Böyle. Ve bu arada Ali benle çıkarken başka bir kızla çıkıyordu.
Hadi geç.
Bunu diğer videoda da söylemiştim.
Olabilir öyle şey.
İkinci sorumuz. Diyorlar ki, soruyorlar ki, yaşlarınız diye soruyorlar. Ben 25 yaşındayım. <laughs>
Ezgi <laughs> Ezgi 26 yaşında. Ezgi 93 doğumlu.
Hayır.
Siz hesaplamasını yapın.
Ya Ali bir durur musun? Aşkım.
Sıra.
Şöyle
Bu arada geçen sene de 24 yaşında olduğunu iddia ediyordu.
26 yaşına ben şuna katılıyorum. 93'lüyüm tamam mı ama Ekim doğumluyum.
Evet.
Ekim ayında 26 yaşıma gireceğim. Şu anda henüz 25.
Hayır. Şu an 26'sın, 27 olacağım.
Ali 25 sene önce ben yoktum, doğmamıştım.
30'a doğru gidiyorsun işte. Önemli değil artık. Ne yapayım?
Ali bak ya şunu yapma.
Ben 92'liyim, Ezgi 93'lü.
Hayır öyle bir şey yok.
92, 93.
93'lüyüm. 92'li o da.
Evet, şunu okumak istersin.
Hayır onu okumayacağız. Sormuşlar. Nasıl tanıştığınızdan sonra iyi bir ilişkinin sırrı nedir ve evliliğe doğru, başka bir soruda da evliliğe doğru olan süreci sormuşlar. Biz bu iki soruyu birleştirelim Ali bence.
Tam birleştir.
<laughs> Birleştirdim. Bize göre iyi bir ilişkinin sırrı, kendime göre olanı söyleyeyim. Bence her şeyden önce arkadaş kalabilmek. Öncelikle arkadaş. Çünkü evlendiğiniz zaman her şeyinizi paylaşabileceğiniz ve birlikte eğlenebileceğiniz, birlikte gülebileceğiniz, ağlayabileceğiniz bir insan olması gerekiyor karşınızdakinin, aynı zamanda sevgiliden de öte. Bana göre o ve birbirine olan saygı olabilir. Birbirinin sevdiği şeylere olan saygı.
Bence de öyle.
Mesela ben gece dışarı çıkmayı seviyorum. Ali sevmiyor ama benimle birlikte gece çıkıyor gibi.
Evet.
Ya da ben öğle uykusunu sevmiyorum. Ali seviyor ama <laughs> ben ona saygı duyuyorum gibi.
O da doğru. Ben bir yarım saat önce yeni uyandım bu arada.
Evet. Yüzü biraz şiş. Sana göre nedir sırrı?
Bunlar işte saygı duymak falan filan işte, bilemedim şimdi.
<laughs>
Ne diyeyim abi, ne diyeyim burada aşkım kapışmak videosu gibi ne anlatayım yani.
Tamam evet. Böyle yani.
Benle evli olmak.
<laughs> Peki ilişkimiz evliliğe doğru nasıl gitti sence?
İlişkinin sırrı bu.
Hani nasıl buna karar verdik?
O süreci ben de geçen düşündüm. Anlamadım. Bana bağlama büyüsü mü yaptın? Ne yaptıysan.
<laughs>
Hiç hatırlamıyorum nasıl evlenmeye karar verdik, ne oldu falan. Ya pişman değilim bu arada.
Ya
Mutluyum. Ayrı konu da. Hani hiç o süreci hatırlamıyorum.
ay sağ ol. Ali sağ ol ya.
Bir gün cüzdanımda bir bağlama birisi gördüm.
<gasps> Ay saçma ama ciddi sanacaklar ya.
Fark. <laughs>
Ya <laughs> bence nasıl gitti ben de bilmiyorum. Zaten sevgiliydik ve bir ömrü birlikte geçirmek istiyorduk yani.
Aynen. Beraberken her şeyden keyif alıyorduk.
Evet dedik niye evlenmeyelim.
Öyle kendinden gitti yani.
Bu arada bizce evet.
Aynen. Sonra nikah bastım.
Bu arada bizce evliliğin pek bir farkı yok. Sadece aynı evde yaşamaya başladık.
Aynen öyle.
Tek fark bu. Ben çamaşır bulaşık sorumluluklarına girdim. <laughs> Benim için böyle bir fark da var.
<laughs>
Yemek falan. Neyse. Bu da böyle bir şey. Sorunun cevabı.
Dur aç.
Telefonun yine kapandı. Ali'nin telefonunda da benim parmak izim yok.
Şifreyi biliyorsun.
Unutuyorum. Evet. En kıskanç hanginiz diye bir soru gelmiş.
Bunu sen cevapla istersen.
<laughs> Ali çok kıskanç.
Ezgi ne?
<laughs>
Abi burada Ezgi'yi tanıyanlar, ben hayatımda Ezgi kadar kıskancını hiç duymadım bile.
Biraz kıskanç olabilirim.
Görmeyi bırak, duymadım bile.
Evet.
Bazen erkek arkadaşıma bir dakika sarılıyoruz mesela. Erkeğe bile diyor ne yapıyorsun çık oradan falan yapıyor.
Ya biraz kıskancım evet.
Biraz mı?
Ya
Sen hayatta kendinden çok kıskanç kimi gördün?
kıskancım evet. Ama ben kıskanç değilim. Şöyle söyleyeyim. Sevdiğim insanı paylaşamıyorum bir başkasıyla.
İşte bunun adı kıskançlık oluyor.
Evet biraz Ali'yi kıskanıyor olabilirim.
Biraz mı?
<laughs>
Ezgi tedavi derecesinde psikopat kıskanç.
Evet ya kıskancım. Ali de kıskanç aslında birazcık.
Yok be, ben o kadar değilim.
Lisedeyken bir tane tacımı takınca çok tatlı oluyorsun diye kırmıştı.
Evet.
Gitti Topshop tacımı kırdı. Sonra gitti bana Taktıkıştır'dan 100 tane tac aldı.
Evet. Ama işte hatamı telafi ettim.
<laughs> Ama ya siktir havlama.
Sus. Evet, devam edelim. Kısacası Ezgi daha kıskanç.
Birbirimizde sevdiğimiz ve sevmediğimiz yönler. İkisi birden. Hem birbirimizde sevdiğimiz ve sevmediğimiz yönler nelerdir? Ben Ali'de en sevdiğimi söyleyeyim önce, sevmediğimi mi?
Sevmediğini söyle.
Tamam, sevmediğimi söyleyeyim. Çok pis yiyor. <laughs> Yani <laughs> ya dışarıdan yemek söylüyor tamam mı sürekli? Ya da işte sağlıksız yemeği çok seviyor ki dışarıdan yemeği ben çok fazla hani şey yapmıyorum.
Evet.
Zaten dükkanda yemek götürmediğimiz zamanlarda dışarıdan yiyoruz ama ben genelde evdeyken evde yapmayı seviyorum. Ama Ali gecenin bir yarısı evde yemek yedik ya diyelim akşam yemeğimizi. 7'de 8'de yedik diyelim. 11'de 12'de diyor ki gel şunu söyleyelim dışarıdan. Gel bunu söyleyelim falan.
Evet, seviyorum. Ben hayatım boyunca hiç evde yemek yemesem özlemem ya.
Ve
Aklıma bile gelmez.
böyle bir huyu var. Ve ben de yani tam tersi sağlıklı beslenmeyi seven bir insanım. Ben de tabii ki cheat day yapmayı seviyorum ama hani çok her gün değil yani. O yüzden de bu huyuna çok sinir oluyorum. En sinir olduğum huyu bu yani.
İnşallah Ezgi'ye kilo aldıracağım.
Beni de sürekli baştan çıkarıyor. <laughs> Saçmalama. Bunu hiç sevmiyorum.
Seni baştan mı çıkarıyorum? <laughs>
<laughs>
Hadi devam edelim.
En sevdiğim huyu da, en sevdiğim huyunu söyleyeyim. Beni çok sevmesi.
<laughs> Hakikaten dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Şaka. Şaka yapıyorum. En sevdiğim huyu her zaman ne anlatırsam anlatayım bir çözüm bulabilmesi. Yani ne olursa olsun olaylara karşı çok çözümcü bir insan.
Evet, hakikaten iyiyim. Çözüm bulmakta bayağı iyiyimdir.
Yani başım sıkışsa, dükkan hakkında bir şey olsa falan filan her olaya karşı direkt çözüm buluyor bu.
Bu arada arkada insanlar da beni çok arıyor çözüm bul.
Evet.
Şöyle bir olay var, ne yapalım diye.
Evet, kendini bayağı övüyorsun.
Ama öyleyim.
<laughs> Evet, çözüm bulma yeteneği çok yetenekli ve ondan da önemlisi çok iyi kalpli bir insan.
Hakikaten çözüm bulmak. Ben de kendi en çok sevdiğim özelliğim o olabilir. Evet.
Bu ya standart söylenir aslında, bu insanlar için söyleyebilir ama ben gerçekten Ali için iyi kalpli olduğunu düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Ali'nin. Teşekkür ederim. Sen benim en çok neyimi seviyorsun?
Pozitif olman.
Teşekkür ederim. <laughs>
Yani %90, yani bir kıskançlık olayı olmadığı sürece her zaman güler yüzlü. Sonra kıskançlık olayı olunca deccal gibi oluyor. Yeryüzündeki şeytan gibi oluyor ama onun dışında genel olarak çok şey. Pozitif güler yüzlü falan. En çok sevdiğim özelliğin o.
Evet. Güler yüzlüyüm.
En sevmediğim de kıskançlığın yani.
Aa.
Vallahi.
Ali, ben Ali'ye bir kere demiştim ki seni hiç artık kıskanmayacağım demiştim. Ali de demişti ki bana hayır beni kıskan.
Ya yalan söylüyorsun çünkü. <laughs> Öyle bir şey demedim ya.
<laughs> Ali dedin.
Niye beni? Hayır hayır. Ya bazen hoşuma gidiyor tatlı kıskançlıklar da psikopatça olanlar değil yani.
Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Ne sormuşlar?
Biri ne zaman kilo vereceksin Ezgi diye sormuş.
Onu söylemeyeceğiz <laughs> şimdi. Onu yani bu benim hakkımdaki sorular sonuçta.
Biliyorum biliyorum.
Ben onları şeyden. <laughs> Birlikte çalışmak zor oluyor mu diye sormuş.
Olmuyor.
Olmuyor. Bence de olmuyor. Yani ikimizin de ayrı ayrı iyi olduğu noktalar var. Ve herkes kendi görevini biliyor ve ona göre davranıyor. İş yerinde de zaten böyle şey gibi değiliz. Sürekli birlikte değiliz ya da işte karı koca gibi değiliz. Daha iş arkadaşım gibi Ali.
Ya şöyle zaten dükkana çok arkadaşımız geldiği için işte ben onlarla oturuyorum. Ezgi başka arkadaşla oturuyor. Bazen hep beraber oturuyoruz. Hani hem birlikteyiz ama bir yandan da birbirimizi çok dükkanda üstüne gelip sürekli el ele oturmuyoruz. Öyle bir havamız yok.
Evet.
O yüzden zor değil bence, daha keyifli hatta.
Evet, bir de görev paylaşımı konusunda da herkes kendi görevini bildiği için.
Aynen.
Hatta biz eve geldiğimizde birbirimizi özlemiş oluyoruz Ali ile. Yani dükkanda çok fazla oturup muhabbet edemediğimiz, konuşamadığımız için doğru düzgün.
Aynen.
O yüzden zor olmuyor bizce. Herkes birbirinin alanına saygı duymalı. Yurt dışı tatil vlog çekmeyi düşünüyor musunuz?
Korona biterse. <laughs> Şu an korona var, nasıl gidelim?
Evet ya, biz Mayıs ayında İtalya'ya gidecektik aslında. Ama tabii ki iptal oldu. Gidemedik yani. Değil mi Ali'cim? <laughs>
<laughs> Sorulara bakıyordum ya.
Demedik İtalya'ya çünkü korona var diye, ama tabii ki bu şey bitsin, korona bitsin. Gideceğiz inşallah, böyle bir şey.
Neyse hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Bitince gideriz. Ama bitince gidince çekeceğim. Karantinada evde ne yapıyorsunuz diye sormuşlar. Ne yapıyoruz? Yani birbirimizi çok fazla sarmıyoruz. <laughs> Ben bazen Ali benle ilgilen diye bağırıyorum evin içinde.
Aynen.
<laughs> Onun dışında ne yapıyoruz? Dizi izliyoruz, film izliyoruz. Ben Sims oynuyorum.
Oyun oynuyoruz.
Aynen, Ali kendi oyunlarını oynuyor kendine göre.
İsim verme.
<laughs> İsim vermeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ali oyun oynuyor. Ondan sonra şimdi tuval söyledim. Resim yapmaya başlayacağım. Yeni tarifler deniyorum. Mesela karnabahar kısırını denedim dün. Onun dışında böyle şeyler yani. Hani yeni şeyler deniyoruz. Kitap okuyacağız işte. Daha okumaya fırsat olmadı. Yoga yapacağız falan. Bizim yoga stüdyoları online derse başlamış.
Aynen.
Onları yapacağız.
Ya bir de bizim dükkandan dolayı hep kalabalıktaydık falan.
Evet.
Bize detoks gibi oldu. Biraz da iyi oldu.
Evet, yani hiçbir şey düşünmüyoruz.
Daha yeni sıkılmaya başladık.
Dükkanımız kapalı tabii, üzücü bir şey ama <laughs> daha üzücü olan, öksürdüm, korona değilim bu arada. <laughs> Daha üzücü olan hani bu hastalık hakikaten.
<laughs>
O yüzden herkesin evde kalması ve evde yapacak bir şeyler var. Bu arada online müzelere de bakabiliriz, gezebiliriz.
Yok ya, ben öyle sevmiyorum.
Ben gezerim.
Canlı canlı olması lazım.
Tek başıma gezerim evde. Müze gezeceğim tek başıma.
Tamam.
<laughs> Geçen gün Ali'ye diyorum ki Ali ben konsere gidiyorum falan <laughs> diyorum.
Ne yapalım, yazık.
Koltuğa gidip Yalın konserini açtım.
Ezgi gerçek hayatta telefonu falan dijital karıştırmaya başladı artık.
<laughs> Evet, ne yapayım yani, mecbur. Bir sonraki sorumuza geçelim. Açılmıyor. Ali şifreni mi değiştirdin?
Ezgi'nin...
Kavgalarda kim alttan alır?
Bilin bakalım kim alır.
<laughs> Ben.
Saçmalama.
<laughs>
Hep ben alttan alıyorum. Böyle uzayınca trip atmasın diye evet evet doğru sen haklısın falan falan he he yavrum diyorum, geçiyorum. Sonra sakinleşince zaten mevzu bitiyor. Ama hep ben genelde ben alttan alıyorum.
Ben de alıyorum ya bazen.
Mesela ha 2009'da falan mı?
Hani mesela sen başka bir şey, mesela şöyle şu konularda bunu herkese sorabilirsin, kimseye demez.
Kaç? Hmm.
Ali başka bir şey sinirlendiğinde bana patlayabilme potansiyeli çok oluyor, tamam mı?
Evet doğru.
Gerçekten, çünkü etrafında patlayabilecek kimse yok. O yüzden de bana patlayabiliyor.
<laughs> Ne alaka, niye kimse?
Ben de öyle zamanlarda, <laughs> Ben de öyle zamanlarda Ali'yi gerçekten çok fazla alttan alıyorum. Bu arada bu herkes için geçerli. Bir insan sinirliyse onu alttan almak gerekiyor yani. Reglimin yaklaştığı zamanlarda Ali beni hiç alttan almıyor bu arada.
Evet.
Bunu da o dönemlerde alttan alması lazım. Kızlar aşağı destek yorumlarınızı bekliyorum. Beni lütfen alttan al o dönemlerde.
Tamam.
Ali'ye de bir haller oluyor o dönemlerde.
Bana mı <laughs> saçmalama?
<laughs> Bir şey oluyor sana da.
Senin bakış açın değişiyor.
Ali seninle alışveriş mağazalarına girer mi?
Psikolojime bağlı ama genelde giriyorum da sonradan giriyorum.
Sonradan giriyor. Genelde dışarıda duruyor. Bazen giriyor. Aynen, psikolojine bağlı.
Yani mesela yarım saat dolaşacaksa ben son 10 dakikasına giriyorum. Aşağıda sigara içiyorum.
<laughs> Ali çok kötü bir örnek.
<laughs> Söylüyorum, bir şey olmaz. Neyse aşağıda takılıyorum falan filan. Ondan sonra son 5-10 dakika kala kasa yakın giriyorum.
Aynen. Bu arada ben zaten alışveriş merkezlerini sevmiyorum yapı olarak.
Evet.
Yani gideceksem de açık alanda bir alışveriş merkezi seviyorum. Tek kapalı sevdiğim var. O da Palladium. Onun dışında hiçbirini sevmiyorum. Ve son sorumuza geçiyoruz. Birlikte en çok ne yapmayı seversiniz?
<laughs> Sen söyle.
<laughs> Birlikte ben en çok ne seviyorum? Bir, evde vakit geçirmeyi Ali ile birlikte çok seviyorum. Evimizde yani. Çünkü evde geçirdiğimiz zamanlar benim için çok kıymetli. İkincisi de yoga yapmayı. Aynen. Birlikte yoga yapmayı Ali ile çok seviyorum.
Ben düşünüyorum.
Güzel, keyifli oluyor. Güzel bir paylaşım oluyor. Özellikle partnerli yapıyorsak. Ali yaşlı amcaları partner seçmediği zamanlarda. <laughs>
Ben film izlemeyi seviyorum bayağı. Dükkana gitmeyi de beraber böyle evden çıkıp dükkana doğru yürüyoruz. Beraber gidiyoruz.
Ha evet, onu seviyoruz.
İnsanlarla konuşuyoruz falan ya, o keyifli geliyor bana.
Netflix izleyip evde öyle takılmayı seviyoruz ya.
Film söyledim işte.
Güzel evde yemek yapıp falan takılmayı.
Sen de 101 oynamak da bayağı hoşuma gidiyor.
<laughs>
Şöyle Ezgi bütün kumar oyunlarını biliyor. Yani kumar oynamıyoruz ayrı ama hani kumara dair bütün yani okey, batak, tabu, Monopoly, ne bileyim 101, 101 poker her şeyi biliyor.
Çok seviyorum. Kumar oynamıyoruz. Kutu oyunu. Evet, bu tarz oyunları çok seviyoruz. Biz tam oyun canavarıyız yani. Her şeyi oynuyoruz.
O yüzden böyle arkadaşlarımızla oynamak hani kumar oyunları ama kumarsız yani parasız oynuyoruz ama hepsini biliyor olması beni mutlu ediyor.
O da çok keyifli. Evet. Ben de Ali ile böyle gece dışarı çıkıp eğlenmeyi de çok seviyorum ama o çok sevmiyor.
Ben sevmiyorum.
Evet.
Hiç sevmiyorum.
O ne yazık ki. Ne yapalım? O da öyle birisi yani.
Evet. Ben de evcimenim.
Evet. Yengeç burcu.
Aynen. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
<laughs> Sorularımızın sonuna geldik bu videoda. Başka sorular vardı ama bir kısmı benimle ilgiliydi. Onları da ayrı bir videoda çekerim. Yine zaten soru sorarım size. Bu karantina döneminde daha fazla video çekmeye çalışacağız. Hatta Ali, buradan söz verir misin? Yemek yapacağız birlikte, onu çekeceğiz.
Tamam, söz veriyorum yemek yapacağız.
<laughs> Sözü aldık arkadaşlar. Siz de yorum yazarsınız. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, likelamayı ve bu süreçte lütfen Allah'ını seviyorsanız evde oturun. Bak <laughs> gerçekten yaşlılar falan beni izlemiyor gerçi ama dışarı çıkan yaşlı tanıdıklarınız varsa da evde otursunlar.
Belamızı.
Hakikaten ciddi bir dönemden geçiyoruz. Evde oturun arkadaşlar.
Allah yardımcınız olsun.
Ben size bir sürü oyalanacak şey, fikir veririm. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.